Onları ben bir de gece yemeğe götürdüm.
Yavrum.
Kare olması yanlış.
Geleceğim.
Yemeğe mi götürdün? Bizi niye götürmedin?
Vay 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 vay.
Ee, e, açlar, doymamışlar.
Daha ben dün çam öğlenki yediğimden duruyorum.
Ama var ya o kokoreçin acısını dört duyarım yiyeceğim.
Altına mı?
Neyse sen.
Bana
Vallahi beni bağlamıyor. Kimin nasıl diyorsan ne?
gel.
Dörtte yemeğe götürdüm dün daha değil.
Neyse ya şu kasayı yemeyeceğim ben iştahım.
Yok ben acı atladım dedim ya Gulay'la bizim orada yediğimden.
Evet arkadaşlar, babamın ve annemin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Biz Çorum'dan çıktık, Yakacık'tan yok.
Merhaba canlar.
Rotamız şu an farklı bir yerde.
Evet, Yakacık'tan çıktık.
Batıkent.
Batıkent ve ablamgile uğradık, Gülay ablagile tekrardan.
Gülay ablam bile.
Aynen.
Aynen.
Şimdi neredeyiz?
Geze geze dolaşa dolaşa.
Şu an benim köydeyiz. Konum istikamet buraya düştü. Dayımlar var. Aykan dayım, Okan dayımgil var.
Kamera arkasındalar.
Aynen.
Evet, kamera arkasındalar.
Doğal, güzel köy yaşamı.
Evet, doğal.
Mis gibi.
İlhan'ın koyu diyelim değil mi oğlum?
Annemin köyü. Ama benim de köyüm tabii.
Ha işte anneyin anne koyu.
Senin annenin köyü senin köyün ne fark ediyor değil mi?
Ha, ha, aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle yavrum.
Arkadaşlar bu benim,
Çay da pişmiş burada.
Ha.
evet, mirasım burada. iki bin dokuzdan beri burada.
Senin mi? Gerçek.
Vallahi. Aa,
O öve öve
Buraya.
bunu diyorum işte ben.
bitiremediğin semaver değil mi?
Evet.
Semaverim, semaverim diyordun. Bu mu yavrum?
Küçücük, ne bekliyorsun ki? Baksana kulpu bile yok.
He.
Yanmış.
Varım yoğun bu diyorsun yani.
Evet, varım yoğum mirasım bu.
Olsun canın sağ olsun yavrum.
İyi ya.
Yani öyle.
Aynen öyle.
Yeter.
Orası Okan dayımgilin köyü, göster istiyorsan. Ama köyü diyorum, evi. Burası Aykan dayımgilin. Yeni yapıldı maşallah.
Bura mı bura mı?
Sağ taraf Aykan dayımın, ön taraf Okan dayımgilin.
Vallahi ikisi de ikisi de birbirinden güzel.
Asmalar, üzümler yetişiyor gibi.
Şu dut ağacı kara dut mu yoksa
Dut ağacı var arkada. Dut normal dut, beyaz dut.
Beyaz.
Arkasında ekşi erik var.
beyaz?
Arkasında normal çiçekler, güller.
Abi o güller sizin mi? Bir gül bahçesi var orada.
Ee, yani o bahçeyi biz de kontrol ediyoruz arada. Bizim sayılır neredeyse. <laughs>
Müsait mi şu anda? Şöyle. Gülleri görünce.
Şey, biri var mı dayı?
O şey mi? Salçalık kuru.
Değil mi?
Aman salça hava geçti.
Bir varsa Yasin abi vardır şu an.
Samiye'le girin bahçeye. Müsait ya, gel, gel Ali abi.
Şeyli.
Garajımız, holderi değişik, mübzer.
Arkadan gitmeyeceksin, önden gideceksin illa.
Evet arkadaşlar. Şu ağaçlar.
Arkadaşlar burada dayımgilin yani halamız sayılır.
Aa, canlı istemem bak.
Halamızın bahçesi.
Damlama.
Bir çok tatlı, küçük küçük, ne güzel bak, yeteceği kadar. Ay şu güllerin güzelliğine bak.
Çiçeklerin güzelliğine bak.
Güller efsane ya. Güller bambaşka.
Romantik.
Toprağı mı sevdi, suyu mu sevdi?
Vallahi insanı seviyor daha çok.
Değil mi?
İnsanı seviyor.
Bakarsan o da gülüyor.
Evet evet. En çok evet insanı seviyor.
Bakmazsan.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Al kopar kuzum bir tane.
Gül meşhur burada ya.
Dalını incitmeyelim. Yo yo. Ah.
İncilsin ne olacak? Daha çoğalır o koparınca.
Yo yo.
Kopar güzel.
Çoğalır çoğalır. Saç gibi aynı saç gibi.
Kıyamam.
Arkadaşlar sizlerle de böyle gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerden sizlere de güzel güzel kareler
Maşallah çok güzel olmuş dayı.
Evet.
yakalamaya uğraşıyoruz.
Bu videoyu annem izleyince şimdi ah benim canım köyüm der.
Burası da değil mi?
Ağlar bir de şuradan bizi.
Evet.
Al bu.
He?
<laughs> Köyün annemi diyoruz annem.
Beyaz gül, kırmızı gül.
Teşekkür ederim dayım.
Rica ederim.
Ha.
Bir taraftan açarım, bir taraftan sonra.
Ee, Okan dayımız da şimdi kurban kestiği için arkadaşlar üzeri bu şekilde.
Değil mi? Güzel yıkayınca ben üzülürüm.
Normalde ha,
Doğal yani doğal.
Ama boyu maşallah güzel büyümüş.
Doğallıktan bir şey ayıp olmaz.
tabii.
Değil mi? Boyu güzel büyümüş.
Yok budamani yapmıyoruz abla. Yapılmıyor ya.
Hiç beklemiyordum.
Ha, yedi aşağı.
<laughs> Eli kaç kaç.
Almıyorum al. Bunun senin olsun.
Onu
Burada bir
O Gülcan'ı dayısı verdi.
bana dayım verdi zaten o yüzden. <laughs> Dayımı da göster.
Burada bir sürü var. İstemediğin kadar. Al istediğin kadar.
Polis cana hediye verdi ya o yüzden.
Hadi
Geldi.
Hadi oğlum.
arkadaşlar güzelce nane.
Bir daha anne.
Burası Okan abi.
Vallahi bura maydanoz ektim, tere ektim ama Ali abi bilmiyorum artık.
Bence bu tere.
Ne olduğunu bilmiyorum. Maydanoz diye burayı
Güzel güzel.
Tere tere o.
ektim, tere.
Senin burada e, keçi gübresi çok galiba böyle göründüğüne göre.
Tere.
Yukarıda şey var baba.
Evet evet. Ağıl.
Şimdi drone'la gösteririm sana.
Ağıl var ağıl var.
Ağır var.
Biraz şeylere de.
E, Emre abi niye bırakmadın?
Yukarıdan tekrardan yakın ya şuradan dolduruveririz diye.
Orada su var yavrum. Var var orada su doldurdum. Ha orada su var.
Aşkım bir de on düştü.
Su var yavrum. Yavrum tekerleğini bile bitmiş baksana altı.
<laughs> Teyzem ne diyor? O tekeceni diyor Emre sökecekti diyor. Ondan sonra te- annem dedim. Sonra Elif dedim diyor. Tekeceni seviyordum dedim demiş. Teyzem. Emre de demiş anne dur demiş ota benziyor demiş. Ot bu bence bu demiş. Şuraları şeyli ya. Ondan sonra bunu sökerken buraya çarpı vermiş Emre'nin eli. Ondan sonra teyzem demiş ki Rıza gelmedi Emre bırak bırak sökme demiş ona.
Şurayı dök dök dök.
Başta bizim diktiğimiz iş soldu solduyor.
O.
Tökmücükleri yine de şey olur.
Elleme elleme. Açılır.
Hı hı.
Hava sıcak dök.
Şunlar da hiç solmuyor. Bak o kadar geliyor.
Onlar büyümemiş, susuz kalmış o neyse dayı.
Ama hiç solmuyor.
Ömür şey, şey
Gülleri güzel açmamış mı? Gülleri geldiğimde benim böyle açık değildi.
Her zaman da yavrum bir tek açmış, hiç açmıyordu, kuruyor kuruyor veriyordu şu gülleri yavrum. Bu sefer açmış, yüzü gülmüş yavrum.
Bunu da alabilir miyim?
Şunu da vereyim.
Bu da benim tonton anam. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım bak boncuk dikiyorum, boncuk diziyorum.
Arkadaşlar zamanını geçirebilmek için, kendine iyi geldiği
Hep süslemiş, süslemiş.
Lan bana gülerle kafam gözüm açık dana gibi.
için. Gülmez, niye gülsünler ana? Analara gülünür mü?
Hepsini süslemişsin.
He ne diyeyim işte oturuyorum, zaman geçiriyorum.
Böyle annem arkadaşlar usandıkça zaman geçirme.
Hem okuyorum hem bir, şey, bir şeyler yapıyorum işte.
Bile süslemişsin baksana.
He.
Dikmiş örtmüşüm.
Ne diyeyim? Kuşlar bile yuvasını durmadan düzlüyor, oturuyorum <laughs> akşama kadar burada.
Uğraşıyor.
Yoksa zaman geçmiyor diyorum ha.
Ee, baksana onları hep. Aynayı bile süslemiş. Gösterdin mi arkadaşlara?
Kıstırdı mı? Ha işte.
He, şu küçük aynaları da süsledim.
Hmm. Şuraları hep kendi şey yap.
Arkadaşlar hep kendi yapıyor böyle.
Yastığın kılıfının şeylerini de kendi dikmiş hep.
Ee,
Ben diktim ben.
He, hepsini kendi dikmiş.
arkadaşlar burada annemin çiçek dünyası, bahçesi yani bir nevi. Kendisi böyle gülleri. Bizimkiler gelişmedi ama anneminki güzel olmuş arkadaşlar. Burada balkonun dışına da koymuş. Ne yapıyorsun görmeyeli ana?
Ne diyor? Eh.
Görüşmeyeli ne yapıyorsun?
İyiyim valla, oturuyorum evde.
İnemiyorum gayrı de.
Aşağı ben inemiyorum. İniyorum da demirlerden tutarak iniyorum.
İniyor mu gayrı? İyi, iniyorsa o kadar.
Ama aşağıda gezemiyorum. Geri i, i.
İniyorsan yine iyi. İniyorsa he, iyi.
Demirler var ya, demirlere ya tutarak iniyorum. Demirli olmazsa inemem.
İyi o kadar. İniyor. O kadar iniyorsan iyi.
Dize kayıyor, burnuna kayıveriyor. Şuralarda ne var bilmiyorum, sabun gibi kayıyor. Üstüne şöyle yük, şey inemiyorum. Merdivenin aşağı kaldırmayı şuraya inemiyorum.
He şeyleri.
He, or dizimin üstüne yük bindim bir de kayıveriyor.
Bir de merdivenler üç kat iyi de.
Ee,
O şey değil tek.
Merdiven iyi, ben aşağı kaldırımı gezemiyorum.
Onu diyemiyorum, üç kat diyorum, üçüncü kat.
He, demirleri var iyi, tutup geziyorum.
Yük şey çok. Merdiven çok. Ben birden çıkıp çıkamıyorum, doğru kaldı ki.
İnip çıkıyorum ben, yapış yapış iniyorum aşağı.
He, sen gene iniyorsun çıkıyorsun.
He.
anamın arkadaşlar kendi dünyası.
Ha filacı yine iplik, ana
Kendine göre her şeyini böyle.
He.
çuval tuzun bile var.
He.
Bunlar ne iş koruyor?
De evvelden duruyordu.
Bunlar şey dikmiyorlar mıydı?
Süpürge bağlıyordum, süpürge.
Süpürge dikiyorlardı.
He, kendim bağlıyordum bununla.
Şeyi, semer, eşeklere semer dikiyorlardı yani.
Evi süpürüyor.
Yorgan da yapılıyor herhalde.
He?
Yorganda mı yapılıyor ona?
Yok yorgan şey, süpürge.
Yo yo, ben süpürge bağlıyordum bununla evvel.
Ee,
Süpürge şey yapıyor ya. Daha boncuğu da bitiremedim.
Duruyormuş öyle, duruyor.
Daha boncuğu da çok.
Boncuk aldım da daha dizmedim.
Ha yazma mı yalıyorsun yoksa?
He.
Ee, bak hele.
Ben yapıyorum, her bir şey yapıyorum.
Sen mi ördün bunu?
Yo, Aysel ördüydü Aysel.
Ha.
Aysel böyle üçten ördüydü ki duruyor, örtüyorum başıma.
Dikmiş bile baksana.
Aysel ördü, üçten ördüydü bana.
Yarın yarın ya.
Aha ya tesbih.
Ha, boncuk.
Bunu diziyorum böyle, aldırıyorum.
Ha. Süslemiş süslemiş.
Ali'ye kız şunu al. Ye ağzını tatlandırsın.
Bu sırada adım yok. Onun için tatlanmayın.
Niye?
Hasta.
Hastayım ihtiyarım için. B on ikim düşmüş.
O ne?
O, o da kan. O da hiç ferim yok. Halsiz bırakıyor. Tiroidler yükselmiş. Haplar belli olmuyor. Bir azalıyor, bir çuval diyorlar. O da kötü değil.
Ben içiyorum, bazen unutuyorum, bazen içiyorum.
Ne tiroid hapını mı?
He.
Benim her gün içiyorum da.
Unutma unutma ana.
O işte şey yapıyor.
Zarar veriyor içmeyince de unutuyorum bazen.
He he.
Bir sürü hap içiyorum, hangi birini içeyim? Şey dolu şuralar. Unutuyorum diye şu, şuradan alıp içiyorum, içtiğimi oraya atıyorum.
Bu şey mi? Şu B on iki düşüklüğüne mi diyeceğim dedi ya da.
He, o şey.
Vitamin.
Dizlerimin kayması için.
He, vitamin hapı.
He.
Baksana dolu.
He.
Şu şey paşa.
İğnen yoksa al şuradan da öt.
Ne yapayım ki yine?
Var mı?
He, ne yapayım?
Ana göz mü var dikiş dikmeye?
He, gözüm görmüyor benim. Senin gibi ben.
Gözlük takmıyor mu?
Ben onunla bile uçkurlayamıyorum vallahi.
Gözlüğüne.
He.
Benim gözlerim iyi, görüyorum.
Senin maşallah Ali'nin uçkurlayamadığını sen uçkurladın.
He.
Senin gözler iyi ana.
He, senin gözün şey Ali de yağını o da hiç. Ben şeyle biraz
Ali benim gözlüğü takmış görebiliyorum. Madem takıyor, görüyor.
Ben dahi mu da ana, benim var gözlüğüm var evde.
Var mı? Ha, iyi.
var var gözlüğü var da şey yapamıyor.
Gözlüğünle iyi görürsen bana vereceğim gözlüğünü.
Veririm, o benim bir daha var.
Bir daha aldırırsın. Bunu verirsin gider bir daha aldırırsın.
Yok yok aldırmam. Bunları ben ta İstanbul'da İstanbul'da bunları ben e, orada yazdırdıydım.
Ali yemedim dersin.
Üç tane var benim. Her yerde koruyorum.
Yo sen ye ben yemem hepsini senin olsun.
<laughs>
Ben ne yapayım?
Demek ana reçeli doğar gardırobuna sakladın ha.
He. He, oraya sakladıyım madem buldum otuz lira.
Kilitli görmüyor musun? Kilidi göstersene görecekli olanla değil kilit duruyor.
Arkadaşlar
Vallahi götür.
Ya.
annemde şeker var. Annem e, bizden gizli reçeli alıyor da şeye
Adem buldu diyor reçeli diye bak.
He. Lan ben otuz senedir şeker var bende.
koyuyor adla.
Ben öyle hepsini birden yesem bugüne kadar yaşar mıyım?
Arkadaşlara göstersene bir. Kilidi kilidi.
<laughs>
Dolaba. Kim yani?
Yaşar mıyım bugüne?
He?